Oğuzlar, Oğuz Kağan Destanı'na göre yirmi dört boydan ve Kaşgarlı Mahmud'un Divânu Lügati't-Türk eserine göre yirmi iki boydan oluşan Orta Asya kökenli en kalabalık Türk boyudur. Günümüzde Türk nüfusunun çoğunluğu Oğuz boyundandır. yedinci yüzyıl civarında konar göçer bir yapıyla yer değiştirmeye başlamışlar ve coğrafi olarak Bizans İmparatorluğu kayıtlarına göre önce Balkanlara yayılmışlardır. Oğuzlar, Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, İran, Irak, Suriye, Mısır ve Balkanlarda yaşayan Türklerin atası sayılmaktadırlar. Destanlara göre Oğuzlar, Oğuz Han'ın altı oğlu ve onların dörder oğlundan meydana gelmişlerdir. Meydana gelen bu yirmi dört boyun ayrı adı ve ünvanları vardır. Bu bölümleme Oğuz Kağan efsanesinden kaynaklanmaktadır. Bu boyların bozoklar ve üçoklar olarak ikiye bölünmesi ise daha sonradır. Bu iki ana kol arasında çıkan anlaşmazlıklar boyların bir kısmının batıya göçmesine neden oldu. Bir kısmı da Göktürk Devleti'nin kurulması ve Ötüken'i işgali nedeniyle batıya göçmüştür. Kalanlar Göktürk egemenliği altına girmiştir. altı yüz otuzda ilk Göktürk Devleti'nin zayıflayıp Çin kontrolü altına girmesiyle tekrar birleşmeye başlamışlarsa da ikinci Doğu Göktürk Devleti kurulunca fazla direniş gösteremeden tekrar egemenlik altına girdiler. yedi yüz kırk beş yılında ikinci Doğu Göktürk Devleti de yıkılınca batıya ve Çin'e göçmüş birçok Oğuz boyu da Ötüken'e geri dönerek Kutluk Bilge Kağan'ın kurduğu Uygur Devleti çatısı altında birleşti. Altayların batısındaki ve Tanrı Dağları bölgesindeki Oğuz toplulukları ise Göktürklerin batı kolu olan Türgiş ya da Türkeş Kağanlığı'na bağlı olarak varlıklarını sürdürdüler. yedi yüz altmışlı yıllarda bölgeyi ele geçiren Karluk boyunun kurduğu devlette yer aldılar. Bu boyun öncülüğünde Yağma ve Çiğil boylarının da katılımıyla kurulan Karahanlı Devleti içinde Oğuz boyları da vardı. onuncu yüzyılda Hazar Denizi'nin doğusunda Oğuz Yabgu önderliğinde ilk devletlerini kurdular. bin yılında Kıpçaklar tarafından yıkılan bu devletten sonra Oğuzlar ikiye bölündü. Bir kısmı kuzeye giderek bugünkü Kırım, Kazak, Bulgar ve Tatarların atası oldular. Bir kısmı da Selçuk Bey önderliğinde güneye indiler. İslam'ı kabul edip İslam orduları hizmetine girdiler. Doğudaki Oğuz kitlelerinin tarihi başka yönde gelişti. sekiz yüz kırk yılında Uygur Devleti Kırgızlar tarafından yıkılınca Oğuzların asıl büyük göçü başladı ve Asya'nın dört bir tarafına ama daha çok kitleler halinde batıya göçtüler ve öteki kandaş boylarla birleştiler.
Oğuz kitleleri içinde Kınık boyundan olup ataları Selçuk'un adından ötürü Selçuklular olarak anılmaya başlayan bir kol, Tuğrul Bey önderliğinde bin otuz sekiz yılında Irak ve İran'da Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu kurdu. Etrafta dağınık yaşayan diğer Türk boyları da bu imparatorluğa katıldı. bin kırkta Merv yakınlarındaki Dandanakan Muharebesi'nde Gaznelileri yendiler. Selçuklu egemenliği İran, Horasan, Merv, Irak, Suriye, Güney Kafkasya ve Anadolu'da bir asırdan fazla sürdü. Son büyük sultanları Sencer'in bin yüz kırk birde Semerkant ile Buhara arasında bulunan Katavan mevkiinde Moğol kökenli Kara Hıtaylılara yenilmesiyle devlet çözülmeye başladı. bin yüz elli üçte Kuzeydoğu'dan gelen Kara Hıtaylar ve Karluklar tarafından imparatorluk yıkılınca Oğuzlar dağıldı. Dağılan bu boyların kimi Harzemşahlara bağlandı, kimi Horasan'a, Kırman'a göçtü. Kimileri de daha batıya gidip Irak'a, Suriye'ye yerleşti. Kimileri de Anadolu Selçuklu Devleti'ne katıldı. Bunlardan sonra kurulan Akkoyunlu, Karakoyunlu, Safevi Devletleri, Alemdarlar, Anadolu Beylikleri, Osmanlı İmparatorluğu, Suriye, Irak ve Azerbaycan'da çeşitli beyliklerde de Oğuz Kağan Destanı mevcuttur.